Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve KASAD-D Elazığ Şubesi İşbirliği, Başbakanlığın desteği ve Halk Sigorta sponsorluğunda gerçekleştirilen ulusal bir proje olan Annemler Size Gelecek projesinin ikinci ayağı Arıcak'ta gerçekleştirildi. Projenin sahibi Elazığ Milletvekili adayı Profesör Doktor Serpil Bulut'un koordinatörlüğünde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Bakan Danışmanı Abdülkadir Anaç'ın işbirliği ve Halk Sigorta nezdinde Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kara'nın sponsorluğunda ulusal proje olma özelliği taşıyor. Proje çözüm sürecini de destekleyen bir proje olması açısından önem taşıyor.
Anneler artık ağlamasın, yürekler artık yanmasın. Ee, ülkemiz barış, huzur ülkesi olsun. Barış ve huzurun üzerine her şeyi kurabilirsiniz, tesis edebilirsiniz. Barış ve huzur olmadan sanayi olmaz, barış ve huzur olmadan bilimsel gelişme olmaz, barış ve huzur olmadan teknolojik gelişme olmaz, ekonomik gelişme olmaz. Öncelikle toplumumuzda biz birlik, beraberlik, huzur ve barışı kurmalıyız. Kültürel değerlerimizi ön plana çıkarmalıyız. Onun üzerine zaten e, kurulmayacak hiçbir şey yok.
Ee, bu projeye katkıları olanlardan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Annemler Size Gelecek projesi çok güzel bir proje. Ee, Doğu'nun da insanların aynı batıyla hiçbir fark olmadığını bilmelerini isteriz. Yüreğimiz sizlerle birlikte. Bizim çocuğumuz da oralarda okuyor, sizinkiler de burada okuyor. Yani bilsinler ki Elazığ, İzmir, İstanbul hiç fark etmez. Her yer Türkiye, biz Türkiye'liyiz.
Bu çok güzel bir proje. Yani ben ailemin, annem olsun, babam olsun hiçbirinin e, kesinlikle bu konuda önyargılı olmadığını zaten biliyorum. E, ama proje gerçekten çok güzel e, ve insanların bunu duyması için, e, daha çok yayılması için Aydın'ın da bir katkısı olsun diyerek e, ailemizi buraya davet ettim, davet ettik. Evet, Elazığ'ın nerede olduğunu bilmiyordum. Haritadan bakarak geldim neredeymiş diye. E, beni endişelendiren Elazığ olması değildi. Yani sadece biraz uzak olmasıydı. O da artık zamanla alıştık yani ayrı kalmaya. E, güzel yani bir problem yaşamadım hiçbir zaman.